Merhaba arkadaşlar, ben Umut Memiş. Bugün sizlere sağ üst köşede gördüğünüz oynatma listesinin nasıl yapıldığını, daha doğrusu cep telefondan nasıl yapıldığını göstereceğim. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle oynatma listemizi yapabilmek için YouTube'a giriyoruz. Buradan arkadaşlar sağ üst köşede kanalımıza giriyoruz. Kanalımızda arkadaşlar videolara giriyoruz ve videolarda oynatma listemizin konusuna göre olan videoları şurada arkadaşlar sağ videonun karşısındaki sağ tarafta 4 nokta mı 3 nokta olan yere tıklıyoruz. Orada arkadaşlar oynatma listesine kaydet diyor. Burada arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz yeni oynatma listesi diyor. Orada videonun konusu neyse, mesela ben buna haber başlıkları ya da komik paylaşımlar diye yazıyorum arkadaşlar. Sonra gizli olan yerde herkese açık var arkadaşlar. Tıklıyorum ve oynatma listem oluştu. Sonra altındaki bak arkadaşlar oynatma listem oluşmuş. Sonra arkadaşlar yine aynı oynatma listesine kaydet tıklıyoruz ve az önce oluşturmuş olduğum listem ekrana geliyor. Orayı işaretliyorum, bitti yapıyorum ve onaylandı. Kaydedildi arkadaşlar. İkinci video. Burada arkadaşlar benim 23 tane videom var ve hepsini böyle bu şekilde yapacağım. Bu video arkadaşlar ürün inceleme videosu. Buna da aynı şekilde yapıyorum. Yeni oynatma listesi. Ürün inceleme. Herkese açık. Oluşturuyorum. Bu da ürün listesi inceleme listesi arkadaşlar. Oluşturuyorum. Ürün inceleme. Oluşturuyorum. Ürün inceleme. Oluşturuyorum arkadaşlar. Şunu yapmıştım galiba. Hayır, yapmamışım. Ürün inceleme oluşturuyorum. Evrim mi devrim mi Not 3 videosu oluşturuyorum ürün inceleme. Ürün inceleme. Pardon, bu fotoğraf makinesi nasıl temizler ürün inceleme değil. O şey nasıl yapılırla ilgili. Ürün inceleme videolarımızı ekliyorum arkadaşlar şu anda.
Listemize bakalım ve güncelleyelim. 11 tane ürün inceleme. Aslında kaç tane olması lazım? Bakalım arkadaşlar. Ürün inceleme, ürün inceleme. Bu var. Bu var. Bu da var. Var. Şunu unutmuşuz. Var arkadaşlar. Maker. Evet arkadaşlar, ürün inceleme oynatma listem tamamlandı. Şimdi bu da arkadaşlar bir liste daha yapıyorum. Bu da nasıl yapılırla ilgili listemdi. Bunu da aynı şekilde arkadaşlar yeni oynatma listesi de yazıyoruz ve nasıl yapılır. Gizliden açık yapıyorum, oluşturuyorum. Sonra yine nasıl yapılır ekliyorum, bitiyor. Yine arkadaşlar nasıl yapılır ekliyorum, bitiyor. Bu arada arkadaşlar bu nasıl yapılırla ilgili videolarım, YouTube bilgileri ve kısa yol mesela video indirme ile ilgili önemli bilgiler var. Intro nasıl yapılır mesela. Bu videolarımı da izleyebilirsiniz. Fotoğraf makinesi nasıl temizlenir gibi. Sonra arkadaşlar YouTube profil resmi, kanal profil resmi nasıl değiştirilir. Sonra cep telefonu, çamaşır makinesi kumandası nasıl yapılırla ilgili arkadaşlar. Listem bitti. Güncelliyorum. Ve 8 tane nasıl yapılır listemiz var. Aslında 9 olması lazımdı. Nasıl yapılır? Nasıl yapılır? Evet, bir unuttuk. Cep telefonu nasıl fotoğraf makinesi kumandası olur diye ve arkadaşlar 9 tane listem ve oynatma listemiz bu kadar. Şimdi kapanış konuşmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz ya da ben gerçekten anlatabilmişimdir. Diyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakınız. Hoşça kalınız.